Doğru cevap için. İnsanların en doğal duygularından biri de merak duygusudur. Doğduğumuzda başlarız merak etmeye. Büyüme çağındaki bir çocuk etrafındaki insanlara bu ne, niye böyle diye sorular sorar aslında bir bakıma kendisini ve çevresini tanımaya çalışır. Bu açıdan bakarsak merak duygusu olmadan hiçbir şey öğrenilmez. Yani merak etmek, çevreye sorular sormak, bir şeyler öğrenmeye çalışmak gayet sağlıklı bir şeydir. Bazen de çocuklarının sorularına cevap veremeyen ebeveynler oluyor. Çocuk soruyor, ben nasıl doğdum? Anne, sen benim karnımdan çıktın. Çocuk, peki anne, ben senin karnına nasıl girdim sorusunu sorunca, genellikle Türk anne ve babaları bu soruya çocuğun poposuna şaplak atarak cevap verir. Şimdi aman Onur, bu ne biçim soru, büyüyünce öğrenir diyeceksiniz. Ama çocuk bu, hemen öğrenmek ister, anlatın bakayım. Şu anda güldüğünüzün farkındayım. Ama içinizden Onur, iyi ki senin gibi meraklı bir çocuğumuz yok diyorsunuz. Dediğim gibi küçük yaşta merak etmek ve sorgulamak iyidir. Yeter ki çocuğunuz böyle şeyler sorduğunda popoya şaplakla değil, düzgün bir açıklama ile yanıtlamayı bilin. Aslında düşünürsek çocukların merak ettiği şeylere cevap vermek kolaydır. Çünkü çocuklar büyüklerden daha mantıklı sorularla gelirler ve bazı şeyleri nereden öğrenmesini gerektiğini bilirler. Halbuki büyüklerin merakları ve sorduğu sorular da gariptir. Mesela geçenlerde yerel medyada bir haber gördüm. Bolu'da gece yarısı bir taksi asfaltın çökmesi nedeniyle oluşan bir çukura kaçmış. Neyse ki kazada yaralanan olmamış. Taksici ve müşterisi kurtarılmış. Bizim millet bu olayda o çukurun orada ne işi var diye yetkililere soracağına o taksinin gece yarısı orada ne işi var, müşteri niye şort giymiş diye mantık dışı sorularla meşgul oluyor. Böylelikle de esas sorulması gereken soruyu, yani Bolu'nun yolları senelerdir niye böyle sorusunu unutuyorlar.
Tabii bir de meraklı ve soracağı sorunun yerini ve zamanını ayarlayamayan büyükler var. Bakın size bir olay anlatayım. Geçtiğimiz günlerde annemle yolda yürüyoruz. Arkamızdan yaşlı başlı, iyi giyimli bir kadın geldi. Ben önde akülü aracımla gidiyorum. Ama annemle duyma mesafesindeyiz. Yani ne konuştuğunu duyabiliyorum. Kadın anneme yaklaştı, beni göstererek. "Geçmiş olsun, kaza mı geçirdi?" diye sordu. Annem, "Hayır, doğarken problem oldu" diye cevap verdi. Kadın 10 defa "Ne yapacaksın, Allah vermiş" dedi. Anneme soru sormaya devam etti. Kaç çocuğun var? Nerede oturuyorsunuz? İkinci çocuk sağlam mı? Diye. İnanın bana o gün arkamı dönüp akülü araçla o kadını kovalayacaktım. Yahu arkadaş, biz orada gezmeye çıkmışız. Güle oynaya yolda gidiyoruz. Yürü git. Ne soru soruyorsun? Bunlardan sana ne? Hem yanımdaki annem değil de bir arkadaşım olsa o sorular karşısında benim ne hissettiğimin farkında mısın? Ayrıca çok merak ettiysen gel beni tek yakala, senin sorularına cevap vereyim. Yanımdaki insanlardan ne istiyorsun? Kusura bakmayın, biraz sinirlendim. Ama benim sık başıma gelen ve nefret ettiğim bir durumdur bu anlattığım ve genellikle de meraklı büyükler tarafından yapılır. Başka soru da sorulmaz. Acıyan bir sesle ne yapacaksın Allah'tan denir. Sen sorsana bana ne iş yapıyorsun, hayatta neler başardın diye. Bakalım hangimiz daha çok şey üretmişiz, hangimiz insanlara daha faydalıyız. Allah vermiş, ne yapacaksın deyip acımak kolay. Bu yüzden yeni tanıştığım insanlara hep şunu derim. Benimle ilgili merak ettikleriniz olabilir ve bu durumda doğaldır. Ve ben her soruya açık bir insanımdır. Ama bana bir şekilde teke tek sorularınızı yöneltin. Ben de en güzel şekilde cevaplayayım. Ailemin, arkadaşlarımın yanında sorarsanız uygun olmaz. Ben de size cevap vermem. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi hayatta bir şeyleri merak etmek, soru sormak gayet sağlıklı ve doğal bir şeydir. Ancak sorularınıza cevap almak istiyorsanız doğru soruyu doğru zaman ve doğru mekanda sormalısınız. Eğer böyle yaparsanız, insanları rahatsız etmeden mantıklı sorular sorarsanız, inanın bana sorduğunuz en zor soruların cevabını rahatlıkla alırsınız ve merak ettiğiniz şeyleri daha kolay öğrenirsiniz. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Olay Gündem Gazetesi.